Merhabalar, güzel bir güne hoş geldiniz. Ben Özge Uzun. Bugün de sizlerle beraberiz. Yine birbirinden değerli konuklarımız var, konuşacağız. Biraz spor konuşacağız. Son zamanlarda hem yayınlarda bahsediyorum hem de e, sosyal medyada beni takip edenler bolca sevgili Rıfat Özkök'ün ses, e, ismini ve cismini görebiliyorlar. İşte sevgili Rıfat bugün buraya geldi ama boş gelmedi. Bunu söyleyelim. Bizim ekip arkadaşlarımız gittiler. E, bizim yaptığımız Sparta antrenmanını <laughs> Rıfat'la beraber yaptılar. Muhteşem görüntüler çıktı ortaya. Hem Sparta antrenmanı hem Piloxing'in ne olduğunu konuşacağız. Biraz e, kişisel spor eğitmenliğine bakacağız. Son zamanlarda hani hem böyle sağlıklı yaşamla ve e, diyetle kafayı bozmuşken sporla da kafayı bozanlar var. Hani bunun ayrımı ne olmalı acaba? Bunların hepsini konuşacağız. E, sağlıklı yaşama dair ipuçlarını alacağız sevgili Rıfat Özkök'ten. Ebru Tuğay Üzümcü bizimle beraber olacak bugün. Birazcık problem çözme meselelerine bakacağız elbette. Tabii laf lafı açacak ve bir sürü şey konuşmuş olacağız sevgili Ebru ile ama biliyorsunuz çocukluğumuzdan beri önümüze dağlarca, dağlar büyüklüğünde problemler yığılıyor. Şunu çöz, şunu yap, bunu et, iyi annesin, kötü babasın ya da bir taraftan iyi bir çalışan mısın? Acaba önüne gelen problemleri rahat çözebiliyor musun? Ve bunlarla beraber elbette yaşadığımız sıkıntılar ve bunun hayatımıza yansımaları, çözüm önerileri sevgili Ebru Tuğay Üzümcü bizimle beraber olacak ve bunları konuşacağız. Elbette Ebru ile konuşurken bütün konuklarımız için de geçerli. Lütfen Twitter'dan, sosyal medya aracılığın, aracı, aracılığıyla bize sorularınız varsa, kafanızda oluşan fikirler varsa, itirazlarınız varsa bunları da yazın. Burada tartışmaya devam edelim. Ve Tuncay Akça bizimle beraber. Aslında onu Hababam sınıfının küçük yaramazı olarak tanımıştık. Büyüdü. Ee, bir taraftan e, arada filmlerde e, oynamaya devam etti ama farklı da bir hayat hikayesi var. Zor da bir hayat hikayesi var. O günlerden bugünlere hem anılarını konuşmuş olacağız, hem değişen e, film piyasasını konuşmuş olacağız. Pişmanlıklarını ya da bazen keşkeleri var mı? Bunları konuşacağız sevgili Tuncay Akçay'la da. Güzel bir gün başlıyor. Dediğimiz gibi Twitter'dan lütfen bize yazın. et T V sekiz Güzel Bir Gün adresimiz, bekliyoruz. Hoş geldiniz.
Heykel gibi bir vücudun yanı sıra sert ama esnek kaslara sahip olmak için dünyaca ünlü yıldızlar tarafından uygulanan, bol yağ ve kalori yakmanın yeni formülü Piloxing ve Spartaküs antrenmanları ile ilgili tüm merak edilenleri başarılı Piloxing ve fitness antrenörü Rıfat Özkök, Özge ile güzel bir günde açıklıyor.
Çocukluğumuzdan beri bize dayatılan problemler ve bu problemleri çözmeye çalışmanın üzerimize yarattığı stresle başa çıkmanın yöntemlerini, günlük hayatta karşılaştığımız sorunların üstesinden gelmenin formülünü ve çok daha fazlasını ilişki ve aile terapisti Ebru Tuay Üzümcü, Özge ile Güzel Bir Günde paylaşıyor.
Bir de sen mi çıktın lan velet? Sırıtma lan, defol.
Abi siz hiç iki ayak üzerinde duramaz mısınız?
Türk sinemasının efsane isimlerinden birisi olan Hababam sınıfında canlandırdığı bacaksız lakaplı karakteri ve unutulmaz gülüşüyle gönlümüzde taht kuran, bugün İstanbul Amatör Lig'de yer alan bir takımın başkanlık görevini üstlenen sevilen oyuncu Tuncay Akça, hakkında merak edilenleri Özge ile Güzel Bir Günde paylaşıyor.
Şemsiye vereyim mi abi? <laughs>
Defol velet. Hadi.
Islanıyorsunuz ama.
Islanan kim?
Öyle ya, bu yağmur sizi ıslatmaz. Ama bak ıslatan ya. <laughs>
Güzel bir güne bir kez daha hoş geldiniz. Dedi, dedik ya, e, sağlıklı yaşamla, sporla bazen aklımızı e, kaybedebiliyoruz. Son zamanlarda böyle bir trend haline gelmeye başladı spor yapmak. E, hiç spor yapmayan <laughs> biri olarak ben e, spora başladım ve burada da biliyorsunuz hani her şeyimizi paylaşıyoruz. Bunu da sık sık sizinle paylaştım. Aynı zamanda sosyal medyada da öyle. E, hem kendisi benim spor hocam, Ee, hem de bir taraftan elbette e, birçok kişiyle beraber çalışıyor. E, kişisel çalıştırıcı, e, kişisel spor eğitmeni. Şimdi yeni yeni kavramlar e, hayatımıza giriyor ve bununla beraber de yeni spor sistemleri. İşte bir zamanlar aerobik vardı, işte fitness vardı e, ya da işte kardiyo çalışmaları vardı ama artık spor çalışmaları farklılaşmaya başladı. İşte bunları konuşacağız. Sevgili Rıfat Özkök bizimle beraber. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın, iyisin?
Ben de iyiyim. Valla e, bir bu zehirlenme vakasından sonra şöyle dört beş gündür biraz asıyorum ben e, sporu.
Evet.
Rıfat dedi ki madem bu kadın sporu asıyor bari ben geleyim stüdyoyu basayım durumu oldu.
Ben baskın yapayım dedim stüdyoya, evet.
Ben basayım. Şimdi hepsini konuşacağız. Yani e, aslında ideal bir şekilde spor yapmanın günleri, kaç gün yapılmalı, ne olmalı, siz nasıl çalışıyorsunuz? Çünkü aynı zamanda beslenmeyle ilgili de diyetisyenlerle beraber destek de oluyorsunuz.
Hı hı.
Ee, özellikle hani zayıflama ya da farklı vücut geliştirmeyle ilgili kişiler istiyorsa. Bunların hepsini konuşacağız ama son günlerde e, az önce dedim ya tüm dünyada sağlıklı yaşam, fitness akımı aldı başını gidiyor.
Evet.
E, bundan üç dört sene öncesine kadar bu kadar yoğun değildi galiba. Ne oldu da bir anda e, böyle bir trend haline geldi spor yapmak?
Valla gelişen bir sektör.
Hı hı.
Hani e, insanlar gitgide spora yönelmeye başladı artık. E, Zaman içerisinde sporu da sevdikleri için bu şekilde devam ediyorlar.
Hı hı.
Bilmiyorum hani
Bu herhalde e, dünya starlarının da e, birazcık etkisiyle de e, Türkiye'ye yavaş yavaş sonradan geliyor galiba, öyle değil mi?
zaman. Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Hı hı.
Yani bir akım oluştu, oluşmuş vaziyette ve ciddi bir kazanç sağlanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, şu anda benim bağlı bulunduğum kulüp de mesela zincir haline gelmiş vaziyette.
Hı hı. Hı hı.
Ee, on üç tane kulüp halinde İstanbul genelinde.
Hı hı.
Ee, on iki tanesi Av- Avrupa yakasında, bir tane de Akasya tarafına açıldı Jatomi üzerinden.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. İsim vermeyelim. Hı hı.
Ee, tamam. Ee, bu şekilde yani gelişen bir sektör.
Hı hı.
Herkes sağlıklı yaşam istiyor, spor istiyor.
Her yerde bir fitness salonu açılıyor.
Evet. Evet, her yerde bir fitness salonu. Artık stüdyolar da açılmaya başlandı.
Hı hı.
Ee, bireysel antrenörler bir hayli fazlalaştı.
Hı hı.
Ee, yani bu
Böyle devam ediyor.
böyle devam ediyor, evet.
Peki şimdi bu kadar fazlalaşması elbette insanların sağlıklı olması açısından iyi bir şey ama fazlalaştıkça kalite düşüyor mu acaba?
Hı hı.
Yani e, çünkü biliyorum arada senin de şikayetçi olduğun noktalar olabiliyor.
Evet, evet, evet.
Çünkü bu ciddi bir şey.
Yani şu anlamda kalitesizleşiyor. Mesela bir fitness eğitmeni ders verdiği zaman e, ben altı yedi saatten fazla ders veren fitness eğitmenlerin çok sağlıklı ders verdiğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani e, yanlış telaffuz olmasın yine.
Hı hı.
E, kesinlikle kaliteli iş yapma adına, hani işimizi severek yapma adına söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bu hepsine doğru orantılı oluyor.
Hı hı.
E, kendi ko- e, motivasyonumuzu karşı tarafa verme açısından.
Hı hı.
Yoksa diğer türlü sağlanmıyor. Mesela ben grup derslerinde de belli bir kitleye hitap ediyorum.
Evet.
Nedir? Arkamda insanlar oluyor. E, onlar size e, bakıyorlar ve gıpta ile bir şeyler kapabilir miyiz acaba, şudur budur gibisinden. E, o yüzden e, altı saatten fazlasını ben pek sağlıklı bulmuyorum.
Hı hı. Önemli.
Ders anlamında kesinlikle.
Evet.
Evet.
Hatta e, geçen o e, spor yaparken sen bir şey söylemiştin. Özellikle kendi kendim deneyip e, tecrübe ettiğim hareketleri ya da e, belki antrenman tarzlarını önce kendi üzerimde deniyorum.
Hı hı. Evet. Deniyorum.
Ondan sonra e, bana gelen danışanlara, spor yapmak isteyenlere bununla ilgili bilgi veriyorum. Çünkü ister istemez bir risk de teşkil ediyor.
Evet. Kesinlikle. Şöyle bir örnek verebilirim kısaca. Bir bebeği düşünün.
Hı hı.
Ee, yeni doğmuş ve bir yaşında, iki yaşında.
Evet.
Elinin sobaya değdiği zaman bebek ne olur? Eli yanar. Bir daha o sobaya değer mi?
Evet. Değmez.
Olay psikolojiktir.
Evet.
İnsanoğlu da böyledir. Yani teorikte okursunuz, okursunuz, okursunuz ama e, adelenin çalışma açısını çok iyi yakalamanız lazım. Kaç tekrarda ne kadar yakabilirim?
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu denemeyen insan e, pek bilebileceğini düşünmüyorum açıkçası. Biraz uygulama önemli bu anlamda.
Ö- Bu çok öne bu çok önemli bir şey.
Evet.
Peki diyelim ki insanlar şimdi e, özellikle e, kişisel bir eğitmenle çalışmayı tercih ediyorlar çoğu zaman. Elbette grup eğitimlerine giriyorlar ama kişisel bir eğitmenle e, çalışmak isteyenler nelere dikkat etmeli? Ne, hangi soruları sormalılar mesela buluştukları kişiye?
Yani buluştukları kişiye şu soruları sorabilirler ki sporcu geçmişi var mı?
Hı hı.
Ee, Ne kadar iyi ders verebiliyor? Yani nasıl, motivasyonu yüksek mi? Bence motivasyon bu işte en önemlisi ve e, beslenme e, çok önde geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii biz, ben diyetisyen değilim.
Evet.
Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Soruluyor sürekli.
Hı hı.
İşte hocam şunu mu yesek, bunu mu yesek? Burada e, kesinlikle doğru bilgi, bilgi vermek adına e, ben diyetisyenlere yönlendiriyorum öncelikle.
Hı hı.
Ama nedir? Hani neyi ne zaman yemesini gerektiğini, işte ne kadar karbonhidrat alması gerekir, protein alması gerekir.
Hı hı.
Bu açıdan bilgiler verilebiliyor.
Hı hı.
Ama e, seçeceği antrenörde e, bilgisiyle, e, motivasyonuyla, tarzıyla, bir de ne istediğine bağlı.
Ya o önemli bir şey değil mi?
En önemlisi kesinlikle.
Bu, şimdi az önceki fotoğrafı tekrar bir verir misin İremciğim? Ee, sevgili Rıfat'ın öncesi ve sonrası fotoğrafı.
Evet. Evet.
Şimdi kaç sene var bu iki fotoğraf arasında?
Valla yaklaşık bir yedi yıl var herhalde.
Yedi yıl var.
altı yedi yıl olması lazım, evet.
Evet. Bu arada tabii e, ben hani ikna edemedim ama sevgili Rıfat buraya annesiyle geldi. Annesi yüzme antrenörü ve e, bizim ekip e, annesi olduğuna inanamadı. Zaten kimse inanamıyor <laughs> annesi olduğuna. Muhteşem bir hanımefendi. Hakikaten çok güzel, fit, inanılmaz e, tatlı da aynı zamanda bir hanımefendi. E, annenin de sporcu olmasından kaynaklı mı sen e, spor eğitmenliği ve bu alana yöneldin?
Tabii, tabii.
Nasıl bir yönlendirme oldu?
Yani nasıl bir yönlendirme oldu? Ben e, uzun yıllar futbol oynadım.
Hı hı.
E, tam profesyonel olmasam da e, amatör, süper amatördeydim en son ve bıraktım sonrasında.
Hı hı. Niye bıraktın?
Niye bıraktım? E, hocamla anlaşamamıştım. Öyle bir anlaşmazlık yaşadık ve e, fitness, yani özellikle bodybuilding e, yapmak istiyordum ve Sylvester Stallone'nin hayranıydım.
Hı hı.
Yani e, izliyordum filmlerini ve sabah altıda çıkıp bütün serisini izleyip koştuğumu hatırlıyorum.
Hı.
<laughs> Evet, bağırıyordum ondan sonra da kapşonu geçirip.
Adrian! <laughs>
Yani böyle şeylerim vardı. Bu anlamda birazcık e, e, Sylvester Stallone bana örnek bir idol oldu.
Hı hı. Hı hı.
Onun şeyiyle başladım ve e, çok disiplinli çalıştım. Yani gerçekten insanlar şunu e, anlayabilmeli.
Hı hı.
Ben öyle bakıyorum olaya. Hemen hani bir şeyleri çabuk elde etmek mümkün olmuyor. Yani biraz zamana yaymak gerekiyor.
Emek yoksa kazanç yok.
Kesinlikle emek yoksa kazanç yok. Çok doğru bir söz, zaten yazmıştım biliyorsun.
Evet.
Motivasyon, hep motivasyonum yüksek ve e, yani kar demedim, kış demedim, antrenmanımı eksiltmedim. Haftanın altı günü yapıyordum, bıraktım.
Hı hı.
Bu iş çünkü çok zor. Yani fitness özellikle e, postürel değişiklik çok zor.
Hı hı.
İşte yağ yakımı, kas alma, kilo alma, kilo verme hepsi mümkün.
Hı hı.
Ama e, emek gerekiyor. Emek vermeden olmuyor.
Hı hı.
E, ve en önemlisi, ekliyorum, bu işte artık yüzde yetmişi bile geçti. Net birinci sırada beslenme geliyor.
Ya şimdi o çok önemli çünkü ma- Şimdi çok güzel fotoğraflar.
Evet.
Ee, sosyal medyada da özellikle Instagram'da inanılmaz bir takipçi kitlesi var sevgili Rıfat'ın.
Teşekkürler.
Bayılıyorlar. Hem kadınlar hem erkekler. Yani senin gibi olmak isteyen adamlar var.
Evet.
Ee, hayran hayran bakanlar var. Kıskananlar var.
Güzel mesajlar alıyoruz.
Bunların hepsi e, bir gerçek. Ama e, bir taraftan da elbette bunun sağlıksız ve e, kolay yolunu tercih edenler de var.
Var.
Gençler arasında özellikle.
Kesinlikle.
Şimdi e, genç arkadaşlar hani e, sen ve senin gibi sporculara bakıp ya işte biz de böyle olmak istiyoruz diye özenip ona göre işin bazen kolay noktalarına kaçabiliyorlar. İşte farklı e, ekstra işte maddeler kullanıp evet işte e, daha farklı işte doğru kullanmadan o protein e, maddelerini de işte hemen bir an önce kas olsun diye.
Anabolik maddeler alıyorlar. Evet, steroidler.
Buradan bizi özellikle anneler de hanımlar da çok fazla izliyorlar biliyorum.
Evet.
E, ne tavsiye edersin? Eğer çocuklarında böyle bir eğilim görüyorlarsa nasıl yönlendirebilir anneler, babalar çocuklarını?
Kesinlikle profesyonel bir eğitmenden de destek alınabilir bu konuda. Ee, yani yanlış bir şeyler yapılmaması için gidip bir profesyonel bir antrenörle, hani benimle de iletişime geçebilirler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani izleyen varsa şu anda.
Hı hı. Hı hı.
Ee, daha da profesyonel anlamda hocalarımız var. Benim de hocalarım var. Aynı şekilde danışabilirler.
Hı hı.
Ben de yönlendirebilirim.
Hı hı.
Ee, kesinlikle e, hani ben şöyle bir şey var. Profesyonel sporların birçoğunda e, steroidler var.
Evet.
Anabolizan maddeler alınıyor. Kısım kısım alınıyor ama ciddi vaziyette. Ben onaylamıyorum bunu.
Hı hı.
Zamana yayılıp kesinlikle adele gelişimi, beslenme, ikinci sırada uyku ve üçüncü sırada da kaslarımızı yıprattığımız antrenman modelimiz geliyor.
Beslenmeyle. Hı hı. Hı hı.
Yani bir saatle iş bitmiyor yaptığımız antrenmanda. Geri kalan yirmi üç saat çok önemli.
Hı hı.
Nasıl yaşadığımız, gece hayatımız var mı, işte sigara kullanımı var mı, alkol var mı?
Hı hı.
Her şey çok etkiliyor.
Hı hı.
Kesinlikle bunların hepsi bir düzen halinde olması gerekiyor.
Bu ayrı bir disiplin işi.
Kesinlikle disiplin işi, hani insanlar görüyor. Aa hocam yaptın işte şu şöyle oluyor, kesin sen şunu mu yaptın bunu. Ya bu böyle diyorum, bak yaşam stilim bu şekilde, bunu anlatmaya çalışıyorum. Hani her seferinde bunu defalarca söylüyorum. Hani derslerimde de söylüyorum biliyorsun, grup derslerimde de.
Evet. Evet.
İnsanlar hani gelip de işte grup dersi yapıp yana işte şunu yapayım bunu yapayım, bu değil. Kesinlikle bilsinler, açılarını iyi yakalasınlar, beslenme nedir sorsunlar. Hani bilemediğimiz yerde ben hiçbir zaman böyle bir egom olmadı.
Hı hı.
Yani sorduklarında aa onu bilmiyorum. Olabilir, bilmediğimiz bir konu vardır. Araştırırız, daha detaylandırırız.
Dan- danışırsın.
Yeter ki doğru olsun.
Hı hı.
Yanlış bir şey yapmayalım.
Bu, bu çok önemli bir şey. Bir de e, herkesin herhalde vücut tipine göre de sen dedin ya e, o e, noktaya dönelim. E, istediği şey ne?
Evet.
E, vücut mu yapmak istiyor? Yoksa işte benim gibi belki e, sıkılaşıp birazcık daha fitleşmek, postürünü düzeltmek mi istiyor?
Evet. Düzeltmek sağladığımız, evet.
E, hani ya da Bayağı bildiğin e, çok daha e, atletik, çok kaslı olmayan ama atletik bir vücuda mı sahip olmak istiyor? Buna karar vermek lazım.
Yani son zamanda şöyle söyleyeyim ve ben kendimden örnek verebilirim bu anlamda.
Hı hı.
Ee, tamamen istenilen bir fit bir vücut, sımsıkı, yağlarım olmasın, işte bir gömlek giydiğimde güzel, hoş dursun, öyle abartı durmasın.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü insanlara, e, ben e, talepleri de hani gelen şeyleri de söyleyeyim size. E, kadınların da hoşuna gitmiyor. Öyle iri, aşırı hipertrofi büyümüş vücutlar hoşnut olmuyor. Tabii ki bu istek meselesi, saygım sonsuz.
Evet. Hı hı.
Hani e, iri büyümüş olabilir, büyüyemek, büyümek isteyen arkadaşlar olabilir.
Kadınlar da çünkü vücut yapıyorlar.
Ona göre tabii ki antrenman modeli vesaire kesinlikle saygım var ve ben de yaptırdığım insanlar da var.
Evet.
Büyümek istiyor, ona göre antrenman uyguluyoruz, ona göre beslenme.
Hı hı.
Ama fit olmak istiyorsa işte benim bu yaptığım e, dev setlerden oluşan drop setli, e, tamamen parçalamaya ve yağ yakımına yönelik sırılsıklam olabileceğiniz bir antrenman modeli oluyor.
Evet. Evet. Ya bildiğiniz gerçekten benim mesela o antrenmanda şu saçımın telinden böyle şıp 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 damlıyor.
Evet. Damlıyor.
E, sevgili Ezgi ile Saadet gittiler. Hoş bizim diğer ekibimiz de gitti.
Geldi.
E, ama o, onların canını çıkardı e, sevgili Rıfat Sparta antrenmanında. Biraz sonra onların görüntülerini de izleyeceğiz. Sparta antrenmanında konuşacağız ama e, Ploxing'e bir e, değinmek istiyorum.
Hı hı.